Merhabalar. Bir tane kitap keşfettim. Büyükleri Oyalama Rehberi diye. Ayşe Parlak Akyüz. Ee, rastgele denk geldiğim bir kitaptı ve görmek istedim. Bölümlere ayırmışlar. Ee, işte anılar bölümü ya da işte sanat bölümü gibi. Bu sefer çocuklar bizi yönlendiriyor ve çocuklar bize aslında yapmamız gerekenleri söylüyor. Örnek vereyim, ee, işte anne ve babaya çocuklar resim çizdiriyor. Resim çizmede çok cesaretli olmayabilirler ama sen onları cesaretlendir diyor mesela. Ya da işte e, anılar bölümünde yaşlılara eski hatıralardan bahsediyorlar. Onları o döneme getirecek şeyler yapıyorlar. E, eşyaları gösteriyorlar. İşte dans müzikleri, doksanların dans müzikleri, e, eskilerin, seksenlerin, doksanların eşyalarını gösterip o döneme e, hatırlayarak mutlu olmalarını sağlıyorlar vesaire gibi şeyler var. Bunun aslında en büyük faydasının şu olduğunu fark ettim. Bizim böyle sürekli çocuklara söylediğimiz işte biraz şunu yap, biraz topu oyna, tableti bırak bunu yap, telefonu bırak bunu yap dediğimiz şeyleri artık burada biraz çocuklar bize yönlendirmeye ve söylemeye başlıyor. Ve bu da e, hem bizimle iletişimlerini destekleyecek bir şey ve de şu açıdan da e, onlar bizi yönlendirirken kendini de bu konuda kontrol etmeyi ve çok daha keyifli, çok daha böyle anılarıyla ilgili, daha manevi şeylere odaklanmaları gerektiği e, ve iletişimle ilgili şeylere odaklanmalarını gerektirdiğini gösteren bir kitap olabilir. E, örnek bir şey olsun. E, buna bağlı kalmak zorunda değiliz. Bunun e, aslında rehberliğiyle ve yönlendirmesiyle biz de onları farklı alanlarda farklı şekilde yönlendirebiliriz ya da onların bizi farklı şekilde yönlendirmesini böylece desteklemiş olmuş olabiliriz.